Kanalında yeniden birlikteyiz.
Benim canım o Pınar'a yardımcı olacağım diyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Bak. Aslanlar gibi gireceğiz, aslanlar gibi de çıkacağız.
oynuyoruz.
Tamam.
Breaking Point
Bak eşin dedi ki ona söz verdim.
2 oynuyorum arkadaşlar.
Ne yapar ne eder sözünde durur dedi.
Daha rahat kontrol olduğu için. Ama aynı oyun yine. Merak etmeyin. Çakma değil yani.
İyi, güzel. Sözünü de aldığımıza göre şimdi seni sevgilinle Kanarya Adaları'na çok güzel bir tatile çıkaracağız.
Arkadaşlar hastaydım. Burnum biraz tıkalı hala.
Hadi bakalım. Başlayalım.
Geçecek o da. Yarına doğru geçebilir. Bugün geçebilir diyeyim. Arkadaşlar ben bu videoyu normalde cuma günü çekiyorum.
Onca zaman aynı çatı altında yaşadık, hala beni tanıyamamışsın.
Cumartesi de yayınlamaya çalışacağım.
Aksine gayet iyi tanıyorumdur belki.
Oo.
Ne zannediyorsun? Ferit iyileşince hiçbir şey olmamış gibi yalıya mı döneceksiniz?
Ben direkt şu
Boş boş hayaller kurma. Aklın alamayacağı öyle şeyler yaparım ki o köylü babanla sefil hayatınıza geri dönersiniz.
lambanın altında olan adamı direkt çekeceğim, vuracağım direkt abi.
Hiçbir zaman ders almayacaksınız.
Oo, çok riskli.
Bunca olay oldu. Ferit ölümden döndü.
Abi.
Siz gelip burada hala benimle uğraşıyorsunuz. Senin dilin çok uzamış.
Adam gitti.
Anlaşıldı, kesmek lazım.
Adam vurdular.
Doğru, tabii.
Onu da vurdular.
Doğru. İşinize gelmezse kesersiniz.
Oo, silah patladı, nereye patladı bilmiyorum.
Ama işinize nasıl geliyorsa öyle davranırsınız.
Ucu. Halka açık.
Şunu demek istiyorum.
Tak.
Ben sizin o bir araya
Hayır! Silah patlamadı abi. O da geldi beni vurdu abi.
en azından beni yönetemeyeceksin.
Ne oluyor ki?
Sen kimsin?
Aga ne oluyor ya?
Sen kimsin ki ben seni yönetmeye çalışayım?
Hayatta kalan sonucu.
Bir daha hiçbirinizin hayatında olmayacaksın. Antep'teki çöplüğünüze geri döneceksiniz.
Abi ya, abi ya.
Yanılıyorsunuz.
My Turkey.
Biz hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Ne yapayım?
Ben Ferit'i asla ama asla bırakmayacağım. O hatayı bir daha yapmam. Ucunda ölüm bile olsa ben asla Ferit'i bırakmayacağım.
Vallahi öskürüyorsun. Vallahi
Dost ne? Dost ne? Sürekli çift halinde savaş.
Seninki istediğin o ailenin şan şöhreti parası.
Ne oluyor?
Merak etme, ben sana para veririm.
Biz ölebilir miyiz? Hacı lambayı patlatmayın ama ya. Her şeyi yapın. Masayı ortadan ikiye bölün. Lambayı patlatmayın işte.
Vefat ettikten sonra neden gidip kendi hayatınızı kurmadınız?
Woo! Al bakalım.
Neden bir sığıntı gibi Yalıda kalmaya devam ettiniz?
Hoca çok pis gittim ama adam headshot vurdu.
Korhanların size sunduğu imkanlar yüzünden mi?
Of.
Yoksa rahmetli eşinizin kardeşine duyduğunuz aşk
Vince Gainot. Abi 1064 kere kazanmış adam vardı orada.
hangisi? Hadsiz.
Koyu mavi saçlı hayatta kaldın.
Ağzından çıkanı kulaklarım gayet iyi duyuyor. Gayet iyi görüyorum. Sizi Orhan Baba'yla öpüşürken gördüğümdeki gibi. Bir de gelmiş burada bana hadsiz diyorsunuz. Asıl hadsiz, asıl utanmaz sizsiniz be.
Ne?
Ahlaksızsınız. Bugüne kadar sırf o çocuk üzülmesin diye sustum.
Arkadaşlar arkada yalı çapkını açık.
Ama bundan sonra kimseye gözüm göremez. Açarım ağzımı bunların gözünü ona göre.
Hastane çapkını oldu şimdi de.
Ayağınızı denk alacaksınız.
Anne!
Efendim?
Yalı çapkını bitti, hastane çapkını başladı.
Hmm.
Kim yaptığını? Tamam. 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 Patlamadı. Hayret. Ben şu bacon kafalıya verdim oyumu ama. Şu gitti. Oo. Kim gitti? Şu gittiğine göre ben buna veriyorum. Çocuk gitti. Sarı kafalı. Kesinlikle şu kıza veriyorum ben. Çünkü bir tek bir saniye. Çünkü bir tek silah onun önünde var. Pardon arkadaşlar. Abi kız gitti yine ölmedi lan. Şuna veriyorum. Çıkın diyor. Tavuk diyor. Verelim hadi bakalım. O gitti. <laughs> Kesinlikle şu.
İyi olacak mı Ferit? Doktor bey nasıl? Durumu? Ne olur bir şey söyleyin.
Şuna veriyorum hocayımı.
Risk olacak ama size bir iyi bir de kötü haberim var.
Çıkın diyorlar.
İyi haber, Ferit felç falan kalmayacak.
Çıkın da gitti, o da gitti. Hoca şu. Şu.
Kötü haber nedir?
Herkes birbirine verecek şimdi.
Maalesef sol kolunda biraz hasar kalmış.
Ben değilim lan.
Yani bu durum iyiye de gidebilir, kötüye de.
Gittim.
Hareket ettirebilecek mi peki kolunu?
Kim gitti?
Şu an hastanede Için çok erken.
Oo,
Yani yoğun bakımdan çıktıktan sonra odaya alacağız ve odada ilk gün vereceği tepkiler çok önemli.
Mustafa kazandı.
Hisler, tepkiler, bütün bunların hepsini gözlem altına alacağız.
Adam zıplıyor ya.
Gerçi Ferit Bey çok genç. Yani fizik tedavi ve sporla bunu halledebileceğini düşünüyorum.
Çilekli lollipop. Tota. Çaktırmayın. Ördek ördek stop.
Ayçiçek Küçük Hanım yanındayken Ferit Bey hiçbir şey olmaz. Ve eminim en kısa zamanda toparlarlar.
Aa yes.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
En sevdiğim oyun modu. Rakibi seçildi abi. Ben direkt şunu seçeceğim. Eğer bana gelirse şu top kafalıyı <laughs> seçeceğim. Şu kırmızı kafalıyı seçeceğim.
Dedesi nereye yok?
Seçeceğim. Bu silah önünde olan kızdı.
Ya geldiler işte uçaktan geldi hastaneye.
Hakkının rahmetine kavuşacak birazdan.
Biraz uyusunlar idi hepsi. Sanıyorsunlar oldu diye bölgeye oldu yapacaklar.
Adamlar bir zıplıyor, bir zıplıyor, bir ekrana basıyor, bir zıplıyor.
İşte babası geldi, o Kazım.
Al bakalım.
Ondan sonra işte onları topladı.
Sen kimsin lan?
O dedi, kisanın yüzünden oldu bir yer odaya hepsini konuşturdu. Nasıl oldu, nasıl vurdu. İşte o arada o şey geldi, halaları
Oo, headshot. Adam masanın ortasında.
Milleti boşalttı ki şeyle o konuşacak, o ağayla.
Masanın ortasında öldürdüm.
Atın iyisi,
Abi çok çok pis gidiyordum.
yiğidin iyisine.
Çok pis gidiyordum. O çocuğu ben tanıyorum.
Nerede?
Gördünüz mü?
Çok, çok korkuttun sen bizi, biliyor musun?
Ah.
Çok korktuk.
Oh. Bacon kafalı çocuk.
İyi misin? İyiyim dede.
Bacon kafalı diyecektim.
Merak etme.
Değilmiş.
Gerçekten iyisin değil mi oğlum?
O gelecek şimdi beni seçecek.
Bir şey sapasağlam benim torunum.
Ya da bacon kafalı çocuğu seçebilir. Aynen.
Seni böyle gördük ya.
Küçük beyim, bizi çok korkuttunuz.
Işığı kıracaklar bak şimdi yine.
Ne oluyor ya? Öleceğim falan mı sanıyorsun?
Ah.
Duygusallıklar, ağlamalar filan.
Oh. İki pro kapışıyor abi.
Ferit Korhan öyle kolay kolay ölmez. Çünkü Ferit Korhan her zaman dört ayak üstüne düşer.
Çocuk harbiden proymuş.
Evet.
Hacı yan yana gelirsek sıkıntı.
Oo maşallah. Gayet iyiyiz galiba ha?
Yan yana gelirsek her türlü alır.
Yemek faslı bitti. Kahve faslına geçtik öyle mi? E sen içeride bizle hiç konuşmuyordun. Burada geldin herkesi gördün, dilin açıldı birden.
Of.
Vallahi hocam kafam iyi galiba biraz.
Ne güzel işte. Ama verdiğin sözü unutmamak şartıyla. Tamam? Bir bakalım durumun nasılmış.
Kim oğlum?
Arkadaşlar. Çok kötü oldu abi.
Seyran.
Son anda kaçırdım.
O nerede peki baba? Niye gelmedi buraya?
Hacı bak burada duruyordum böyle.
Ya amma adına.
Sit dedi, bir anda buraya geçtim.
Ölüyordum onun yüzünden neredeyse. Ya bunlar ne uğursuz insanlarmış ya. Hayatımıza girdiklerinden beri başımıza gelmeyen kalmadı.
Hakikaten baba. Üzme bizi artık lütfen.
Şimdi şarjı bitiyormuş. Müslüman, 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 yanama. Adam orada neden zıplıyorsun? Yanında koskocaman sandalye var. Gitti öbür tarafa gitti. Geçti.
Herkes beni iyi dinlesin.
Hadi sandalyelerin altında C4 mü var acaba, bu ne? Hayır, sandalyelerin altında C4 mü var acaba, bu ne?
Ben bir kere daha şunu anlatayım. Bu konuda
Aa, Mustafa alır. Mustafa alır.
buradan çıkınca
Şu EUE var ya. EUE 4800.
10 kere daha kurşun yemem gerekirse
O çok
yerim.
professional bir adam.
Hiç düşünmem.
Bak bana bakıyor.
Ben bundan sonra
Çıkışta da diyor seni bitireceğim diyor.
Seyran'dan
Öbür oyunda diyor seni bitireceğim diyor.
bir dakika dahi ayrılmak istemiyorum.
Adamın yaptığına bak. Kıza. Yaktı kızı bildiğin.
Eğer siz de beni seviyorsanız hala
Bu adam hep şu kafamın ortasında şu yanları da ortada çıksa kesilse müzik.
yaşadığım için mutluysanız ve bir daha başımıza
Adam yine alır hacı.
böyle bir şey gelsin istemiyorsanız bizi rahat bırakacaksınız.
Bak. Bak Stickman dövüş oyunu çubuk adamlar.
Sonra konuşuruz. Hayır baba.
Yanlış anlamayın.
Her ne konuşacaksak şimdi konuşacağız.
Çubuk adamlar nerede o kurabiye? Çubuk adamlar dövüş oyununda bu şey var böyle. Çubuk adamlar dövüş oyununda bu giriyor sahneye.
Dede. Dede.
Direkt. Direkt bu çıkıyor.
Ben senden bir
Kurabiye çıkıyor, kurabiye.
hemen halletmeni istiyorum.
Zenci.
Ben o yalıya Seyran'la gireceğim dedi.
Oyun kısa süre içinde başlayacak. Lütfen bekleyin.
Bunun başka yolu yok. Ne yap, ne et?
Aqua.
Bu işi hallet dedi.
Ferit tamam. Önce hastaneden çıkalım. Şimdi ne yeri ne zamanı.
Gunslinger.
Şimdi tam yeri, tam zamanı. Ben şimdi gidiyorum yenge.
Shot.
Tamam oğlum tamam. Seyran nerede?
Geriye döndü bir koydu.
Gidin. Getirin buraya hemen.
Shot.
Tamam, tamam sakin ol. Sakin ol. Bitireceğim. Göreceksin.
Dur bir alıştırma yapayım. Çat puf. Hacı bunlar böyle tutuyor herhalde. Direkt vuruyorlar. Işık açıldığında mı şatlıyorlar? Ha, ışık açıldığında vuruyorlarmış. Dönüyorlar, ışık açıldığında tak hemen indiriyorlar. Bak bu Billy var ya, bu Billy. Billy kafalı.
Dün gece ölmüş olsaydı ne iyi olurdu değil mi Orhan? Ben de kurtulurdum, sen de rahat ederdin.
Huu.
Sus.
Vurdum.
Kes.
Huh.
Oğlun hala Seyran diyor. Tüm ailemizi perişan eden o kızı istiyor. Sen ağzını açıp da bir kelime
Huhu. Son ikimiz kaldık.
ameliyattan çıktı.
Şat. Hayır. Hayır. Sonunda da olmaz ama.
Senden bir halt olmaz Orhan.
Kill bonus 104 kredi.
Karşımda titriyorsun, utanmadan. Yıkıl karşımdan.
Kaç kredi alacaktım ben? 600. Ender durum. Yeni geldi. Arkadaşlar bu oyun bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.